Denizcilik sektöründe mükemmel bağlantılar kurmaya hazır mısınız? GİSBİR PERCON iki bin yirmi dört, yirmi yirmi bir Mayıs tarihlerinde İstanbul'da sizleri bekliyor. Her biri sektöründe söz sahibi olan otuz altı dev firma tedarikçilerle bir araya geliyor. Denizcilik sektöründe uluslararası arenada yaygın olan B iki B toplantı modellerinin ilki GİSBİR Perkon'la ülkemize geliyor. GİSBİR PERCON, ülkemizde ilk kez gerçekleşecek olan bu modeli bir adım ileriye taşıyor ve kişiye özel mahremiyet odaklı görüşme alanları sunarak her bir tanışma toplantısını benzersiz ve özel bir deneyime dönüştürüyor. yirmi yirmi bir Mayıs tarihlerinde İstanbul'da eski adıyla Yassıada, yeni adıyla Özgürlük ve Demokrasi Adası'nda düzenlenecek olan GİSBİR PERCON, katılımcılara sektördeki son trendleri takip etme, yeni iş ilişkileri kurma ve mevcut bağlantıları güçlendirme fırsatı sunuyor. Tedarikçiler bu iki muhteşem buluşma gününde organizasyona katılan otuz altı satın almacıdan on beşi ile yirmişer dakikalık slotlarda birebir görüşme şansı yakalıyor. İstanbul'un stresinden uzak ve sadece sektördeki önemli isimlerle keyifli ve verimli bir gün geçirmek, yeni insanlar tanımak ve sektörün önemli satın almacılarıyla doğrudan iletişime geçmek için bir fırsat sunuyor. Katılımcılar için benzersiz networking fırsatları ve işbirlikleri GİSBİR Perkon'da gerçekleşecek önemli görüşmelerle sektörde yeni kapılar açıyor. GİSBİR'in ana sponsor olarak adını verdiği bu benzersiz organizasyonun gümüş sponsorluğunu S M S Marine, bronz sponsorluğunu ise Gemi Brokerleri Derneği üstlenirken tedarikçiler aralarında Kıran, Kuzey Star, Sedef, Gemak, E O S Grup, Desan, Ada, Çeksan, Beşiktaş, Sefine, Cemre, R M K, Norse, Mengiyay, Begümyat, D D M Marin, Gelibolu Art, İstanbul Tersanesi, Gemtiş, Sanmar, Famagusta, Özata, Park, Doğru Yol, Navtek, Yağcı Shipping ve D S M Gemi gibi devlerin satın almacılarıyla bir araya gelecek. yirmi yirmi bir Mayıs'ta GİSBİR PERCON iki bin yirmi dörtte görüşmek üzere. Detaylar w w w nokta percon meets nokta com adresinde. Bu bir Prosentez organizasyonudur.